Herkese merhabalar. Freeze dry teknolojisiyle dondurularak kurutulmuş Pols Freeze Fresh ürünleriyle sizlere çıtır çıtır bir dondurma hazırlayacağım. Burada sütüm var, kremam var, salebim var. Elma konsantresi kullanacağım. Yani elma suyu kullanacağım. İstiyorsanız şeker de ilave edebilirsiniz. Bir de vanilyamız var. Ve tabii ki bu tariflerimizin çıtırlığını sağlayacak, lezzetini sağlayacak Pols Freeze Fresh ürünleri. Bu ürünlerden hangisini kullanacağız dersek ananası kullanacağız, böğürtleni kullanacağız, inciri kullanacağız ve mangoyu kullanacağız. Şimdi gelin tarifimize geçelim. Büyükçe bir tenceremin içerisine sütümü ilave ediyorum. Daha sonrasında içerisine salebimi ekliyorum. Elma suyumu ilave ediyorum. Ve ocağımın altını açmadan ilk önce güzelce karıştırıyorum. Ardından ocağımın altını açabilirim. Topaklanmayacak şekilde güzelce karıştırdım. Şimdi artık ocağımın altını açabilirim. Bu arada bu süreyi kısaltmak isterseniz eğer yoğunlaştırılmış süt de kullanabilirsiniz. Şimdi artık iyice ısındı. Ocaktan alıyorum, kaynatmıyoruz. İçerisine kremamı ve vanilyayı ekliyorum. Karıştırarak artık iyice soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra da dondurucuya götürüyoruz. İyice donacak. Ondan sonra artık Pols Freeze Fresh ürünleriyle birleştirebiliriz. Karıştırarak iyice soğuttuk. Dondurma makinemizin kaplarının içerisine de biraz döktük. Şimdi 24 saat boyunca buzdolabında iyice donduruyoruz. 24 saat sonunda dondurmamız dondu. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi ne yapacağız? İçerisine hem lezzet hem de çıtırlık eklemek için Pols Freeze Fresh ürünlerini kullanacağız. Aynı zamanda hem şeker ilavesiz hem de katkı maddesi içermiyor. O yüzden tüm tariflerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi ben ilk hangisini yapsam şöyle böğürtlen gözüme bir baktı. O yüzden ilk olarak böğürtleni tercih ediyorum. Böğürtlenimiz hazır. Şimdi ise sıra geldi incirliye. Onu da hemen dondurmamın üzerine ekliyorum. Bir böğürtlenli bir de incirli hazırladık. Şimdi bunları hemen çok fazla bekletmeden dondurma makinemize götürüyoruz. Daha sonra da mango ve ananası hazırlayacağız. Pols Freeze Fresh ürünleriyle hazırladığımız dondurmamız artık oldu. Hemen size kıvamını da gösteriyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Rengi de çok güzel. Şimdi bunu ne yapıyoruz? 12 saat boyunca buzdolabında iyice donduruyoruz. Ardından servis edebilirsiniz. Şimdi dondurucuya. Ve şimdi sıra geldi artık son olarak mango ve ananasa. Siz de Pols Freeze Fresh'in birbirinden lezzetli, birbirinden çeşitli ürünleriyle evlerinizde istediğiniz dondurmaları hazırlayabilirsiniz. Ben mango ve ananası birlikte kullanacağım.
Ve artık dondurmalarımız hazır oldu. Üzerlerine son bir şef dokunuşu ekliyorum. Pols Freeze Fresh ürünleriyle sizlere nefis dondurmalar hazırladık. Siz de Pols'un birbirinden lezzetli ürünleriyle evde kendi dondurmalarınızı hazırlayabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun.